Merhaba, ben Semih Kılıç. Yönetim Bilişim Sistemleri 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün kablosuz ağlar ve uydu sistemi ödev sunumunu gerçekleştireceğim. Bu sunumda bir otelin, bir evin ve Gençlik ve Spor Bakanlığı KYK yurdunun internet hızlarından bahsedeceğiz. Bunları test edeceğiz. Öncelikle otelle başlayalım. Otelimizde iki ana modem bulunmaktadır. Pazarlama, finans, muhasebe ve diğer departmanlara taşıyıcılar yoluyla ağ bağlantısı sağlamaktadır. Bu fotoğrafta ana switchlerden birisi görüntülenmektedir. Sırasıyla kütüphane, kuaför, resepsiyon gibi bölümlere ağ bağlantısı sağlanmaktadır. Buradaki fotoğrafta ise otelin tüm odalara taşıyıcılar yardımıyla ana switch üzerinden ağ bağlantısı sağlanmaktadır. Bu fotoğrafta ise 9. 5. ve 1. katlara ağ bağlantısını Ethernet kablosu yardımıyla sağlayan ana switch görüntülenmektedir. Bu fotoğrafta ise depo ve diğer katlara ağ bağlantısını sağlayan Ethernet kablolarını görüntülemekteyiz. Otelimiz switch tercihini HP JE006 modelini tercih etmiş olup bu switchler üzerinden yüzlerce odaya ve onlarca kata ağ bağlantısı sunmaktadır. Bu switch ile alakalı bilgiler vereceğim. IRF sayesinde birden fazla 5120 serisi switch'i birbirine bağlayarak tek bir sanal cihaz gibi yönetebilirsiniz. Yığın içerisinde bir cihaz arızalansa bile diğerleri çalışmaya devam eder. Ağ kesintisi minimuma iner. Tüm switchleri tek bir IP üzerinden yönetiriz. Burada da otelin ağ simülasyonu örneği vermişiz fotoğrafla. Sunucu odasındaki switchlerden taşıyıcılar yardımıyla otelin her katına ve her odasına ağ bağlantısı sağlayabilmektedir. Finans departmanı personeli Umut, otelin 10-15 metre dışarısında olsa dahi Wi-Fi bağlantısı otelin modemine bağlı olduğundan müdürün gönderdiği mailleri rahatlıkla alabiliyor. Fotoğrafta bunun simülasyonu yapmışız. Bu da otelin 9. katındaki ağ testi. 41.8 download, 18.6'da upload hızı almışız. Ping'i 16 ms olarak ölçmüşüz. Bu da bilgi işlem departmanı kapsam alanı ve hız testi. 90 megabit indirme hızı, 15.7 upload hızı alınmış bilgi işlem departmanında. Burada da sinyal gücü erişim kapasitesinin fotoğrafları bulunuyor. Uygulama yükleme hızı saniyede 12.141 megabayt bölü saniye.
Burada da web site yükleme hızı örneği var. Bu da gayet hızlı bir şekilde web siteye giriş yaptı. Resepsiyon çevresi download ve upload testi. Resepsiyon çevresinde 89.5 download, 18.7 upload hızı aldık. Bu da benim kendi sunduğum kısım. Gençlik ve Spor Bakanlığı Biruni Erkek Öğrenci KYK Yurdu'nun internet analizini yaptım. Switch odasına veya herhangi bir yetkili alana girişime izin verilmediği için sadece testler yaptım ve benim kendi dışarıdan görebildiğim yerlerin fotoğrafını çekebildim. Yaptığım internet testinde 43 ms ping aldım. 12.28 download, 21.20'de upload hızı oldu. Bu da bir web sitesine girme hızı örneği. Gerçekten videoda göreceğiniz üzere yavaş bir şekilde giriyor. Yani yaklaşık 1 dakika, evet, yaklaşık 1 dakika sürüyor. İlk defa bir siteye girildiğinde. Burada videoyu izliyoruz. Gördüğünüz gibi hala girebilmiş değil. Gerçekten kötü bir internet hızı var. Ve evet, yaklaşık bir dakikanın sonunda anca siteyi yükleyebildi. Burada da kullanılan araçtan bahsedeceğim. Her kata 10 tane Huawei marka kablosuz erişim noktası kullanılıyor. Bu sayede kattaki her noktaya internet ulaşabiliyor. Bu cihaz kablolu internet ağını kablosuz sinyaline çeviriyor. Genellikle tavana monte edilir çünkü radyo dalgalarını en iyi o şekilde ayarlar. Enerjisi de genellikle bir prize takılarak değil, doğrudan internet kablosu üzerinden alınıyor. Yani her katta yaklaşık, yani genelde 10 tane koymuşlar ve bu şekilde katın her noktasına interneti sağlayabiliyorlar. Burada ev ağları internet ve modem analizinden bahsedeceğiz. Burada genel portlarla alakalı bilgiler verdik. WAN portu genellikle diğer LAN portlarından farklı renkte. Bu port internet bağlantısının ana girişi. LAN portu genellikle sarı renkte LAN 1, LAN 2, LAN 3 ve benzeri etiketlerle belirtilmiştir. Bu modemde 3 adet bulunmaktadır. Cihazların modeme kablolu olarak bağlanmasını sağlar. Telefon portları da genellikle daha küçük telefon kablosuna uygun boyutta ve telefon 1, telefon 2 etiketleriyle belirtilmiştir. Bu modemde 2 adet bulunmaktadır.
USB portu standart USB girişi ağ üzerindeki herkesin erişebileceği bir harici disk veya USB bellek takarak dosya paylaşımı yapmak için kullanılır. Güç girişi ise modeme güç adaptörünün takıldığı yuvadır. Modemin çalışması için gerekli olan elektrik enerjisini sağlar. Reset düğmesi iğne benzeri bir araçla basılabilen gömülü bir deliktir. Modemin ayarlarını fabrika ayarlarına döndürmek için kullanılır. Bu da kablosuz ağda internet testimiz. 910 download, 52.8 upload oluyor. Gerçekten çok hızlı bir internet. Burada da telefondan yani mobil cihazdan alınıyor. Çünkü uzaklık farkı olabiliyor. Burada 779'a 54.3 çıkmış. Uzaklık farkı olabiliyor veya işte telefonun Wi-Fi modülü ile bilgisayarın Wi-Fi modülü farklı olduğu için bilgisayardan daha verimli şekilde internet hızı alınabiliyor. Bu da bir web sitesine giriş hızı. Göründüğü üzere gayet hızlı bir şekilde giriş yaptı. Sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.